Pumpkin Games'den herkese merhaba arkadaşlar. Ee, ben Ahmet. Hmm, yeni serimiz olan Papers, Please'in ilk bölümüyle karşınızdayım. Yavaşça başlayalım. Hop, ne oldu? Ha, tamamdır. yirmi üç Kasım bin dokuz yüz seksen iki. Türkçe yaması ne zaman çıkmıştı ya bunun? Oldu baya. Ben ya, tamam ya, sadece Arstotzkalar geçiyor değil mi? Aynen. Oyunu size biraz anlatayım. Büyük ihtimalle biliyorsunuzdur zaten de. Böyle e, bir tane sınır kapısına çalışıyorsunuz siz. Arstotzkalar hemen geçsin. Baştan oraya. Hadi Arstotzkalar geçebilir. Hı. Arstotzka'nın bir tane sınır giriş, giriş kapısı mıdır nedir işte, böyle garip yerde çalışıyorsunuz. İnsanlar yani sınır mı desem, giriş midir desem işte her neyse. Orada çalışıyorsunuz. İnsanlar ee, içeriye girmeye çalışıyor. Bazı bombalar falan oluyor. Falan filan gittikçe zorlaşıyor. E, ilk günümüzde sadece Arstotzkalılar geçebiliyor. Bir bölümde e, iki gün oynayacağız. Çünkü yanlış hatırlamıyorsam bir bölüm on dakika sürüyor. Yani bir gün on dakika sürüyor. Kolay mod desteğini açtım. Benim için daha rahat olacak olsun diye zorlanabiliriz. Arstotzka geç. Ben niye erken basıyorum buna ya? Yanlış hatırlamıyorsam I'larda sıkıntı vardı. Yuh. İşsiz. Cidden işsiz. Aa, ne oldu? Geldiğinde bir şey mi oldu Allah? Amacın neydi? Hep bile geçme. Şeyler, kurallar bu. Uf. Git şu kural kitabında yazıyor. Tamam. Sonra yalnızca Arstotzkalara geçebiliyor. Arstotzka yani e, sınırdan geçtiğinizde gideceğiniz ülkenin vatandaşları sadece geçebiliyor. Diğer ülkelerden gelenler göç için, çalışmak için falan geçemiyorlar. Tabii ilk bölümde ondan sonra çeşitleniyor falan, zorlaşıyor çok fazla. Yavaş oynadıkça göreceğiniz işte.
Allah'ım erken basıyorum şuna, uyuz oldum ya. Uzun süredir de video gelmiyor. Tekrardan bir videolarımızdan bahsedersek, kardeş kanalımız olan oyun avcılarıyla Yiğit, oyun avcılarındaki Yiğit'le bir seriye başlayabiliriz. Ee, kanallarının linki de açıklama kısmında var. Olması lazım, unutmazsam inşallah. Koyacağım. Ondan sonra lol diyor, diyorum ama oynarken çok e, kötü oluyor yani. F P S düşüşü falan oluyor. Onu ayarlamam lazım. Lütfen gel. Gelmedi. Güzel ya, herkesi geçmişiz. on tane kişi geliyor her gün. Onu da geçirmişiz. elli liramızı kazandık. İşimize gidelim. yirmi dört Kasım bin dokuz yüz on iki bin dokuz yüz seksen iki bin dokuz yüz on iki dedim. Ee, yabancılar da giriş yapılabiliyor. Denetleme modülü eklenmiş. Uyuşsuzluk belirlemek için falan filan. İşte tamam ya. Başlayalım. Bir dakika. Obristan'da skal var mı? Obristan skal varmış lan. Ben yok diye hatırlıyorum. Daha öncesinde oynamıştım. Türkçe yamayı zaten bugün daha bugün kurdum. Ama daha öncesinde İngilizce yamasını oynamıştım ben. Valla zor oluyor ya. Tam İngilizcem o kadar iyi değil. Çok fazla kelimeleri falan karıştırıyorum. Zorlanıyorum. Direkt geçeyim. Büyük ihtimalle yanlış bu da. Yani yanlış hatırlamıyorsam yanlış olması lazım. Git seninle uğraş, Allah'ın işsizi. Ne dediğini unuttum, taklit edecektim. Hadi bakalım. Gel. Bugün de on kişi geçirsek çok güzel olacak. Güzel başlangıç yapacağız. Mesela amca var, buna çok benzettim ya. Ha o geldi ya zaten. Tamam da ben yine de bakayım dedim. Republika'da Bostan var diye hatırlıyorum. O diğer adamlara bakmayı unuttuk ama. Hata vardı zaten. Tamam amca, geç amca. Ama sen sakalına ben. Bu nasıl sakal? Git bıyıklarını sakallayalım lan. Bıyık, bıyıklarını kes. Nasıl? Oh. Kadın mıydı?
Tamam hayır vereceğim göreceğim. Tamam her şey geçerli zaten. Tarihe baktım zaten bin dokuz yüz seksen ikideyiz. Nihayet diyor, tokatlarım oğlum sana. Gel lan gid gitmiyorsun, gel lan buraya. Nasıl ya? Üf. Kesinlikle de bakmayı unuttum. Vardı diye hatırlıyorum. Tripod varmış erkek. Tamam sen de geç anasını satayım, olanınız geçiyor zaten. Hadi çabuk olun biraz. Nasıl lan? Oh haram. Benim şansım. Her şeye bu sefer bakacağım. Ama bu resim var. Sen doğrusun, senden eminim. Sen yanlış olma ihtimalin diye bir şey yok. Sen doğrusun yüzde yüz. Yüz. Doğrusun değil mi? Doğrusun. İki oldu abi daha iki, ikinci günden. Nasıl sakal amca? Amca hacı mısın nesin? Am abi ne yapıyor? <laughs> Psikopata bak. Abi hadi lan. Nişancılığına tüküreyim senin. Ben sana geçiş basamıyor muyum? Nişancılığına tüküreyim sen, adam buradan atladı yarım saat vuramadı. Üf ya abi. İşler fesat. Birikimler bile kolay mod desteği olmasa. Bir kolay mod desteği açık. Bunu söyleyeyim de ay işe gittim. Tamam boş ver sonra. Zaten dört tane yaptım, altı tane yapmışım. Giriş bileti lazım. Tamam. Giriş bileti istiyor. Tamamdır. Hmm, yabancı mısın sen? İmpuls yabancısın. Giriş bileti. Zamanı geçmemiş mi ablam olsun?
Sen kadınsın lan, tamam. Erkek diye okudum bir anda. Erkek diyecektim. Ne olur ne olmaz. Tamam zaten kadın belli. Abla sende de sorun çıkmasın. Hadi abla görüşürüz. Kolay gelsin. Kolay gelsin diye dedim aslında. Onu bilemiyorum. Hadi abla görüşürüz. Sorun çıkar. Abla giriş belgen nerede abla? Ah ablam ah. Sen atsuz kalırsın sen. Niye giriş belgen olsun abla? Değilsin sen. Abla giriş belgen nerede? Nasıl atsuz kalı değilsin? Nasıl değil? Ha? Dur. Tamam tamam yanlış hatırlıyormuşum. Nerede giriş biletin? Allah'ım. Ben doğruyu da az önce. Enku'ya var mıyım burada? Vallahi yapıştıracaktım, yapıştıracaktım reddede. Reddet midir nedir anlamı ben hatırlamıyorum. Tamam abla sen de geç ya tombul abla. Şu yanaklara bak Allah'ım. Geç geç ne yapıyorsun var şimdi ya. Askerlere bak dizilmişler orada. Üç kişi burada, iki kişi. Of yeter be abla. Yakalanacağım en sonunda. Vardı. Tarih oluyor. Tam sonra geç. Resme bakayım ben artık. Her gün resme bakacağım. Resimden bir daha yanlış almak istemiyorum. Hadi. Pink Aviası. Pink var nedir? Ne döndü onu da anlamadım ki. Oğlum. Sen bu musun gerçekten? Bu sen misin? Niye kıyafet değiştiriyorsun? Tamam oluyor oluyor. Kadınsın değil mi sen? Kadınsın. Tamam abi sen de geç ya yeter. Bir yanınızda geçmesin arkadaş. Birinizde geçmesin lan. Birinizde geçmeyin. Abi sen nasıl bir kadınsın ya? Sen bir dakika. Hiç. Sen erkek değil misin? Vallahi kadınmış. Bu kadınmış. Tabi bu kadınmış. Şuna bak abi. Bu nasıl kadın lan? Allah çarpmış bunu. Ha, Arjantina. Nedir garip bir yerde. Müsete Marmero var. Marmero senin ülkene tüküreyim. Ay yüzüne basacağım seni.
Sen de git abla. Kör olacağım abla, yeter. Şimdi git kendine kötü baksın ki. Sen iyi baksan ne fark eder zaten. Ay, olacak zaten yirmi beşte bu da yirmi yedi. O olmuyormuş. Evet ablam, ne yazık ki öyle, sen gözlerin kapalı gelmiş. Uyuyorsun. Git uyu evde ya, Allah Allah. Uyuma burada, uyuma. İşsiz gibi gelmiş burada uyuyacak, gözleri yarı kapalı. Allah'ım bunda gözü öyle. Tokatlatacaksınız kendini. Sen nasıl erkeksin? Ha, gay misin? Çift cinsel falan mısın? Anlamadım. Gay ne alakaysa? De bu biçim soru abla. Al sana bu biçim. Al bu biçim, bak bu biçim. Bak bak bu biçim. Şuna da basacağım, bak bu biçim. Basamadım ben zaten, basılmıyor. Al git bu biçim soru. Ne, ne biçim soru diyor. Selamünaleyküm amca. Allah'ım işsiz misin amca? Git şuradan, seninle mi uğraşacağım ya? Yok, pasaport nerede? Bana pasaport vereceğim amca.
iki bin tane, üç bin tane
Pasaport.
Gerçi
Ne gerek vardı falan, tamam tamam tamam. Tamam git git.
Biraz daha yapalım.
Amca işsiz misin? Nesin? Republik kadın. Senin tarihin geçmiş. İşte bu. Tabii canım. Ya ne güzel yenilemişsin artık. Anlamadım ki. Yenileyen elemanı çağırsana ama. dokuz hadi birini daha yaparsak onu, bunu da doğru yaparsak onu. Tamam. Artı sos kalıymış bu. Gerek yok ondan. Ben doğru sistem var, ondan eminim. Daha vaktimiz var zaten, zor değil. Tamam ya, sen de geç abla. Yine şanslısın, son kişi. On olduk. Yaşasın Arstotzka. Arstotzka işte garip bir yer. Ve güzel altmış lira oldu. kırk lira altmış liraya çıkarttık. Herkes diyor sekizinci sınıfı evde yaşıyoruz. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, e, bu bölümümüzü de burada noktalayalım. Yani sesim biraz kısıktı, pardon. Ama yeni serimizin de ilk bölümü hayırlı olsun. Başka bölümde daha görüşmek üzere. Hoşça kalın.